Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Candydrop'a yeni gelen etkinlikten bahsedeceğim ve soruların cevabını vermiş olacağım arkadaşlar. Bu etkinliğe katılabilmeniz için Huobi'de bir üyeliğinizin olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar indirim linkten üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve arkadaşlar KYC yapmış olmanız gerekiyor. Yine videonun açıklama kısmındaki eğitim videolarını izleyerek Huobi'ye üye olma ve KYC yapma videolarını izleyebilirsiniz. Arkadaşlar üyeliğinizi gerçekleştirdikten sonra ana sayfada Candydrop butonuna tıklıyorsunuz. Candydrop butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar sizi böyle bir ekran karşılayacak. Bildiğiniz gibi 10 sona katılan arkadaşlarımızda grubumuzda birçok arkadaşımıza 70 dolar çıkmıştı ve paralarını çektiler arkadaşlar. Daha sonra da EBBC'ye katılmıştık. O da arkadaşlar bugün sonuçlanıyor saat 2'de, bilginiz olsun. Ve şimdi katılacağımız ise arkadaşlar Loka. Bu arkadaşlar etkinliğe katılabilmeniz için yukarıda arkadaşlar 3 günlük ortalama günlük spot işlem hacminizin en az 100 dolar olması gerekiyor. Yani arkadaşlar bu etkinliğe katılabilmeniz için 300 dolarlık bir işlem hacmi yapmış olmanız gerekiyor. Peki bu işlem hacmi ne arkadaşlar? Alım satım ekranına geldiğinizde burada bir tane coin ya da token'da alım ve satımların toplamının 300 doları geçmesi gerekiyor. 3 günlük işlem hacminin 100 dolar olabilmesi için arkadaşlar. Hemen burada hep beraber bir alım satım işlemi gerçekleştirelim. Ben böyle piyasayı açıyorum. Hemen şurada hızlı şekilde al sat yapacağım. Gelenleri alıyorum ve satıyorum sevgili arkadaşlar. 3 kere yapmış olacağım toplamda ben bunu. Ve şu anda arkadaşlar yaklaşık 330 dolarlık bir işlem hacmi gerçekleştirdim. Tekrardan ana sayfaya geçiyorum. Burada Candydrop butonuna basıyorum. Biraz önce 679 olan günlük işlem ortalamam şu anda 786 dolara çıktı. Şimdi arkadaşlar Loka Candydrop etkinliğine katılacağız. Loka'nın yanında arkadaşlar şans artır butonunu görüyorsunuz. Şans artır butonuna tıklıyorum. Burada quizler var arkadaşlar. Ben sizler için bütün seçenekleri A işaretledim ve doğru ve yanlış olan cevapları göstereceğim. Birinci soruda arkadaşlar A seçeneği 50 milyon olan. İkinci soruda arkadaşlar doğru seçenek B şıkkı Juli 2020. Üçüncü soruda arkadaşlar A şıkkı Approx 150 bin. Dördüncü seçenekte arkadaşlar 500 milyon. Beşinci seçenekte ise arkadaşlar 2021'in dördüncü çeyreği olan B şıkkı. Bunları işaretleyince arkadaşlar bu etkinlikteki şansınızı %15 oranında artırmış oluyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz arkadaşlar 29 saat 30 dakika sonra bu etkinlik bitiyor. Buradan 8.75 Loka kazanmak için katıl butonuna basıyorsunuz ve etkinliğe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Toplam alacağınız ödül de arkadaşlar 350 TL değerinde eğer size çıkarsa 60.000 kişiyle sınırlı. Şu anda 3153 kişi başvurmuş. Bu etkinlikte arkadaşlar yarın saat 3:20 geçe bitecek, bilginiz olsun. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.